Akşam mı oluyor şey?
Aynen. 7'de başlıyor. 8.30-9 gibi bitiyor. Öyle.
Yani bu azimdir ya. Böyle çalışınca tebrik ediyorum.
Evet. Şimdi bu noktaya gelmiş Sayın Başkanım, buna bir destek sağlarsak ya da
Bak, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Okul 11'desin değil mi?
kolay gelsin.
Aynen.
Seneye sınava girecek.
Aynen.
Evet, başarılar. Ailene de selam söyle.
Başlama sebebim aslında bir arkadaşımın yardımıyla olmuştu. Ben de dedim yapamam aslında dedim. Gittik birlikte. Bir hafta falan oldu, o bıraktı. Ben bırakmadım, devam ettim. İyi ki de bırakmamışım yani.
Kaç yıldır yapıyorsun?
5 yıl falan oldu. Ya aslında maçlar olduğu zaman çok yoğun antrenman yapmıyoruz. Bir iki hafta içinde. Maçlara kaldıysa bir iki hafta. Yoğun antrenman yapmıyoruz. Onun haricinde her gün yoğun antrenmanla devam ediyorum. İstanbul'da Dünya Kupası şampiyonası yapılmıştı. Orada. Ailem, müdürüm, öğretmenlerim, arkadaşlarımın hepsinin çok büyük desteği oldu. Hepsinin de başarının yanında bir sürü payı var.
İlk başladığınızda yapamazsın, edemezsin diyen oldu mu?
Çok kişi oldu. Hala da diyorlar ama bunlara inat yapmaya çalışıyorum.